Çanakkale Savaşları üzerinden yüz beş yılı geçti. Peki metrekareye altı bin merminin düştüğü ve dünyanın en büyük ordularının katıldığı böylesine büyük bir savaşta kullanılan sayısız savaş silah ve malzemelerinden geriye neden bu kadar az şey kaldı? Cevabı basit ama çok acı. Çünkü hepsi hurda fiyatına satılarak yok edildi. otuz sekiz yıl girilmesi yasak olan Çanakkale Savaş Bölgesi ancak Adnan Menderes'in başbakan olduğu bin dokuz yüz elli üç yılında ziyarete açılabildi. Çanakkale'de köylülere tarla açması için verilen bu topraklarda toprağın sürülmesi esnasında da şehitlerin sayısız kemikleri parçalanmaktaydı. Diğer taraftan hurda olarak satılıp gelir elde etmek için köylülerden savaş malzeme ve silahlarını toplamaları istenmişti. Savaş malzemelerini toplayıp hurda olarak satan çevre köylülerinin bin dokuz yüz yetmişli yıllara kadar tek geçim kaynağı sadece bu işti. Zira dağ taş on yıllarca toplamakla bitirilemeyen hurda mermi, top, tüfek, silah, kurşun ve savaş araç ve gereçleriyle doluydu. Hepsi de aynı kaderi paylaşıyordu. Eritilerek yok edilmek. Yağmalanan koca bir tarihti. Yağmalanan dünyanın görüp görebileceği en şanlı savunmalardan birinin belgeleriydi. Milyonlarca insan çekebilecek ve dünyanın en büyük açık hava savaş müzesi olabilecek bir mekan akıl almaz bir şekilde boşaltılıyordu. Yüz binlerce şühedanın yazdığı, yüz binlerce ayrı ayrı destanların hatıraları ve şanlı zaferin büyüklüğünün izleri adeta tek tek siliniyordu. Üstelik bu yağma elli yıl sürmesine rağmen bitirilememişti. Çanakkale'de savunma yapan şanlı toplarımız ise dönemin Maliye Bakanlığı tarafından paraya ihtiyacımız var diyerek yine hurda olarak satıldı. Çanakkale bölgesindeki batan gemilerin enkazının çıkarılması, hurda ve malzemelerin toplanıp satılması konusundaki ilk yasal düzenleme ise bin dokuz yüz yirmi üç yılında yapıldı. Batan gemilerin hurdaları çıkarma hakkı verilen İtalyan şirketin bin dokuz yüz otuz yılında iflas etmesi üzerine hem çıkarma hem de satış hakları Vincent Cermak şirketine devretildi. İki yıl sonra bu şirketin taahhütünü yerine getirememesi üzerine şirketin bütün hakları yirmi üç Aralık bin dokuz yüz otuz ikide İş Bankası'na geçti. Bakanlar Kurulu'nun on yedi Aralık bin dokuz yüz otuz yedi tarihinde kabul edilen üç bin iki yüz seksen dört sayılı kararıyla Karabük Demir Çelik Fabrikası'nın demire, askeri fabrikalarında her türlü maden hurdasına ihtiyacı bulunduğu gerekçesiyle savaş hurdalarının yurt dışına satışı yasaklandı. Çanakkale'de İngilizler kendi şehitliklerini bin dokuz yüz yirmi altıda, Fransızlar bin dokuz yüz otuzda düzenlerken biz ise kendi şehitliklerimizi ancak bin dokuz yüz altmış yılında düzenleyebildik.